Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Mayıs 2021 günlerden Cuma, saatlerimiz 12.17'yi gösteriyor. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar dilerim ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Bunu da en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün 7 Mayıs 2021 Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyor. Burada Bursa 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk güzel bir programla start alacak. Ben Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini de paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Sevgili yarışseverler, bir grup kurdum. Beğenmeli, takip etmeli bu grup kurdum. Eğer sizler de bu grubumuza dahil olmak isterseniz hepinize minnettar kalırım. Facebook'ta Okan Güner ile Altılı Heyecanı diye beğenmeli bir sayfa kurdum. Gerek profilimde gerek Okan Güner ile at yarışları tahminleri sayfamda linki paylaştım. Okan Güner ile Altılı Heyecanı beğenmeli bir sayfa. Eğer sizler de beğenirseniz, takip ederseniz hepinize minnettar kalırım diyerek ben Bursa 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışıyla start alacak. Esasen burada üzerine çok tecrübesiz bir apranti, yani yeni apranti olan arkadaşımız, apranti olmaya çalışan bir arkadaşımız binmiş. Şu ana kadar yarış kazanmamış. Mehmet Gömeç arkadaşımız binmiş. Sayın Enis Baduşoğlu'nun oğluna ait 4 numaralı Black Adler. Bana göre 4 numaralı Black Adler bu gruptan çok çok üstün bir safkan. Gerçekten ara sıra yaptıkları beni şaşırtıyor. Bazen çok iyi gruplarda derece yapabiliyor. Ben bugün 4 numaralı Black Adler'i ne olursa olsun bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim sizlere. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Bugün Aprantisi burası biliyorsunuz yamak bir koşusu Aprantisi Mehmet Gömeç idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 12 numaralı Power Bank takibimdeki bir isim. Gününde olursa Kurtinyadis temsilcisi bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir isim. İkinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 3 numaralı He's Mine, 5 numaralı Heroes, 10 numaralı Wind Power ve 1 numaralı Komşu isimli safkanlar benim bu grupta sırasıyla önereceğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın arkadaşlar yerimiz varsa 8 numaralı Kara Murselli'yi de yazalım. Çünkü kafama takılan bir isim. Bugün her ne kadar çok takip ettim beni bıktırdıysa da 8 numaralı Kara Murselli'yi bu yarışta da yazalım diyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışında öncelikli şans vereceğim isim 6 numaralı Galicia olacak. Gerçekten çok etkili bir yarış kazandı. Kötü yarışının izlerini son koştuğu koşuda sildirmeyi başardı. Bugün ilk şans vereceğim safkan olacak yine 5 numaralı Hanimichi gününde olursa bu grupla başa çıkabilecek bir safkan, bir turbo temsilcisi. Bugün İbrahim Ali Ketme İdaresi'nde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Eser Alp Mahmut Turan İdaresi'nde ilk 3 safkan içerisinde değerlendireceğim. Sırasıyla 3 numaralı Yarisa, 11 numaralı Aslan Sütü isimli safkanlar burada sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışında öncelikli şans vereceğim isim 11 numaralı Team Master isimli safkan olacak. Victor Galop temsilcisi bugün Sinan Özel İdaresi'nde etkili bir yarış koşacaktır. Özellikle son yarışında çimde gerçekten güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Yine grubun kaliteli safkanı 82 handikapıyla dikkat çeken 5 numaralı Ring of Fire. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde ikinci şanslı ismim olacak. Yine 1 numaralı Final. Arkadaşlar bugün Tolga Yıldız idaresinde yine son yarışına göre yine burada etkili olmasını beklediğim isimdir. Ve son isim olarak da 13 numaralı Niğde Bey'i isimli safkanı bu koşunun bombası olarak değerlendiriyorum.
Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışında öncelikli safkanım, son yarışlarında da sizlere ısrarla banko isim olarak verdiğim 3 numaralı Despina bugün Kadir Takoçalı idaresinde birinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 6 numara Brave Call. Safkan da gerçekten etkili bir isim. Bugün Lionheart temsilcisi Nevzat Avcı idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. 5 numaralı İzmir Çocuğu, 2 numaralı Aşan Baba ve 9 numaralı Maratoncu daha sonra tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizimle karşınızda olacağım. Aynı zamanda yine yedili pres analizlerim olacak son ayak analizimden sonra. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta beğenmeli bir sayfa kurdum, takip etmeli bir sayfa kurdum. Okan Güner ile Altılı Heyecanı isimli bir sayfa kurdum. Burada altılı tahminlerimi zaman zaman paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de Okan Güner ile Altılı Heyecanı sayfamızı beğenirseniz, takip ederseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında ben Papa Clementa'lı tayı özellikle son koştuğu yarışta gerçekten çok beğenimi kazanan 3 numaralı Halaf A. Bu grupta bir adım önde görünen isim bugün Okan Gökçe idaresinde benim ilk şanslı safkanım olacak. Biliyorsunuz hayatının ilk yarışına da yine Okan Gökçe idaresinde çıkmıştı. 800'ü 47.79'luk bir dereceyle bitirmişti. Yine 4 numaralı White Darkness bugün Onur Atmaca idaresinde bu koşuda ikinci şans vereceğim isim olacak. Bura 3-4 olarak değerlendirilebilir ya da 7 numaralı Ulduz isimli safkan bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen benim dikkatimi çeken bir isim oldu. Bugün bu safkanda değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusuna Altılı Ganyan'ın son ayağı olan 9. koşuya geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 1700 mesafe çim pistte koşulacak şartlı iki yarışı dişlere mahsus yarışta ben özellikle bu grubu çok rahat geçmesini beklediğim Orçun'un tayı 7 numaralı Fırtınalı Deniz son yarışında rakibine son anlarda yarışı verdi. Bugün Halil Kaplan idaresinde start alacak olan, evet arkadaşlar, 7 numaralı Fırtına Deniz isim safkanı ben uygun grupta bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak tercih ediyorum. Ve ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak arkadaşlar. Altılı ganyan ilk ayağında 4 numaralı Black Adler, 12 numaralı Power Bank, 3 numaralı Here's Mine, 5 numaralı Heroes, 10 numaralı Wind Power ve 1 numaralı Komşu, 8 numaralı Kara Murselli şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında 6 numaralı Galicia, yine 5 numaralı Hanemiçi, 10 numaralı Eser Alp, evet arkadaşlar 3 numaralı Yarissa ve 11 numaralı Aslan Sütü şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyan 3. ayağında 11 numaralı Team Master ve 5 numaralı Ring of Fire şeklinde değerlendireceğim. Burayı yarı yarıya düşürdüm kuponlarda arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Despina, 6 numaralı Brave Call, 5 numaralı İzmir Çocuğu, 2 numaralı Aşan Baba ve 9 numaralı Maratoncu şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 5. ayağında da 3 numaralı Halafa ve 4 numaralı White Darkness şeklinde değerlendireceğim. Burada da kuponları 3'te 1 oranında düşürdük ve son ayakta da 7 numaralı Fırtınalı Deniz isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve arkadaşlar 7'li plase analizlerim şu şekilde olacak. 7'li plasenin ilk ayağında 4 numaralı Bohemian Rhapsody, biliyorsunuz Sayın Duygu Fatura'ya ait bir safkan. Bugün Tolga Yıldız İdaresi'nde bu rakiplerinden üstün görünüyor. Daha nitelikli bir safkan olarak görünüyor. Bugün günün banko ismi olarak öneriyorum. 7'li plasemizin ikinci ayağında 4 numaralı Black Adler, 12 numaralı Power Bank, 3 numaralı He's Mine, 5 numaralı Heroes, 10 numaralı Wind Power, 1 numaralı Komşu ve 8 numaralı Kara Murselli şeklinde değerlendireceğim. 7'li plasemizin 3. ayağında 6 numaralı Galicia, 5 numaralı Hanemiçi, 10 numaralı Eseralp, 3 numaralı Yarissa ve 11 numaralı Aslan Sütü şeklinde değerlendireceğim. 7'li plasemizin 3. ayağında 11 numaralı Team Master ve 5 numaralı Ring of Fire şeklinde değerlendireceğim. 7'li plasemizin 5. ayağında 3 numaralı Despina isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. 7'li plasemizin 6. ayağında yine 3 numaralı Halafa bankomuz olacak. Ve 7'li plasemizin kapanış koşusunda 7 numaralı Fırtınalı Deniz isimli Safkan'ı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Misli yedili plase oynamak isteyen arkadaşlarıma yine şu şekilde bir önerim olacak. İlk ayakta 4 numaralı Bohemian Rhapsody banko ismimiz olacak. İkinci ayakta 4 numaralı Black Adler ve 12 numaralı Power Bank ikilisine yer vereceğim. Üçüncü ayakta arkadaşlar 6 numaralı Galicia, 5 numaralı Hanamichi ve 10 numaralı Eseralp. Dördüncü ayakta 11 numaralı Team Master ve 5 numaralı Ring of Fire. Daha sonra 3 numaralı Despina. 5. ayakta, 6. ayakta 3 numaralı Halafa ve son ayakta da 7 numaralı Fırtınalı Deniz şeklinde değerlendireceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Yine Facebook'ta beğenmeli bir sayfa, takipli bir sayfa Okan Güner ile Altılı Heyecanı isimli sayfamıza katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Takip etmenizi, beğenmenizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.